Evet, herkese merhaba. Galatasaray AZ'nin konuğu Avrupa Ligi'nde playoff turundayız. Yunus, Icardi, o da yeni döndü sakatlıktan. Wolfe, Koopmeiners, Klaas, Wolfe, Van Bommel, Bommel döndü geriye. Wolfe, Parot, geriye. Dikkatli olmamız lazım Klasi'ye. Pasını verdi. Williams ara pası Poku'ya doğru. Poku topu saklıyor. Köşe vuruşu mu? Hayır. Son bir müdahale. Kale vuruşu kullanacağız. Muslera. Abdülkerim. Jakobs. Barış Alper. Barış. Bir anda hızlandı, pasını verdi. Alvaro Morata. Top kayboldu orada. Maalesef Van Bommel. Bommel aldı topu. Sol tarafta bir boşluk var şimdi oraya. Wolfe. Wolfe pasını verdi. Abdülkerim'den dönüyor. Sonrasında yine Abdülkerim karşıladı. Yunus bozdu rakibini. AZ ata devam edecek gibi Wolfe. Van Bommel bir çalım. Pasını verdi. Son anda Abdülkerim. Kerem Demirbay. Kerem. Icardi. Yunus. Döndü geriye. Gabriel Sara. Tekrar Yunus'a. Boşluk arıyor Galatasaray. Yunus. Geçemedi rakibini. Yunus verdi pasını Gabriel Sara. Icardi, Sara. Icardi yine dönemedi istediği gibi. Koopmeiners. Parot topu saklıyor. Penerta. Parot'a bir pas geçmedi. Sonrasında Abdülkerim girdi araya. Gabriel Sara. Sol tarafa Yunus.
Wilt u bij de leukste evenementen van deze club zijn?
Yunus Akgün. Bir anda vites yükseltti Yunus.
Volg ons dan op social media.
Şimdi Sara. Tekrar Yunus'a. Salaye. Icardi. Pas Yunus'a. Galatasaray geliyor Yunus. Yunus'tan bir şık hareket. Yunus topu. Hala çok dayandı. Koopmeiners. Van Bommel. Döndü geriye. Van Bommel. Wolfe. Koopmeiners. Kleis. Dikkatli olmamız gereken dakikalardayız yine. Poku. Pası. Bir verkaç orada. Çok iyi anlaştılar. Top hala Poku'da. Poku bir anda içeri girmek istedi. Jakobs. Destek geldi. Orta. Jakobs karşılıyor. Kleis.
Koopmeiners Yunus kesti. Morata pası yerine bulmuyor. Morata topu kaptı bu arada. Icardi'ye olmadı, anlaşamadılar. Parot. Williams Koku'ya. Koku. Pası Jakobs girdi araya, köşe vuruş. Dakika 22. Kleis. Gibbs, Kerem girdi araya. Barış önünde şimdi büyük boşluk var. Bir kontra şansı olur mu? Barış Alper. Barış. Çok iyi bir pas. Kim var orada? Morata. Morata. Topu çok iyi sakladı, verdi. Icardi'ye. Icardi vuruyor. Galatasaray'ın sevgilisi Icardi atıyor. Mauro Icardi. Galatasaray AZ deplasmanında 1-0 önde. Morata asist. Icardi gol. Çok temiz bir pas. İspanyol verdi. Arjantinli bitirdi. Galatasaray AZ karşısında 1-0 önde. Oyun yeniden hareketleniyor.
De goal is voor Galatasaray.
Williams.
Nummer 9, Mauro Icardi.
<clears throat> Parot topu saklamaya çalışıyor. Çok iyi kapattılar orayı. Klas verdi pasını. Bu boşluk arama çabasında ama çok iyi kapandı Galatasaray. Şimdi geriye. Penetra. Koopmeiners. Wolfe. Boşluk vermiyor Galatasaray. Van Bommel. <clears throat> Koopmeiners. Klas. Bir uzun top Poku'ya doğru. İyi bir pas geldi. Poku Jakobs karşısına aldı. Şimdi pası. İçeri çok rahat girdiler. Derken Abdülkerim çok iyi kesti. Sara. Barış Alper. Kerem Demirbay. Morata. Icardi. Yunus'tan koşu var. Şimdi sol tarafa Barış. Barış boşluk arıyor Galatasaray. Şimdi Jakobs bindiriyor. Jakobs. Morata. Morata. Icardi'ye verdi. Icardi 2-0. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray 2, AZ 0. Yine asist Morata'dan. Gol Icardi'den.
Gescoord door Galatasaray.
Galatasaray rahatlıyor.
Nummer 9, Mauro Icardi.
Poku. Jakobs karşısında Jakobs yine ezdi Poku'yu. Barış Alper. Morata. Barış. Jakobs. Galatasaray iyice rahatladı. Jakobs. Dakika 37. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Kaan Ayhan. Pası Sara'ya. Sara. Yunus. Yunus Akgün. Bir anda hızlandı ama savunma izin vermedi. Penetra. Wolfe. Topu saklıyor. Bir uzun top. Kim var orada? Van Bommel. Wolfe. Ortaya. Bir koşu var şimdi. Dikkatli olmamız gerekiyor. Sol tarafta büyük boşluk. Çok iyi geldiler. Wolfe. Parot. Şut şansına izin vermediler. İyi bir savunma Galatasaray'dan. Barış Alper. Morata. Icardi. Morata. Barış Alper. Morata. O da yavaş yavaş takımına ısınıyor. Jakobs. Icardi. Icardi. Top hala kendisinde. Ortaya döndü. Kerem Demirbay. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Pası Morata'ya geçmedi. Şimdi önde bir pres var. Baskı sonuç verecek mi? Vermedi. Sol tarafa. Van Bommel. Döndü geriye. Wolfe. Bommel. Ortaya. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarıda Galatasaray istediğini alıyor. AZ Alkmaar başlıyor.
Wordt gehaald nummer 21, Poku.
Klas.
In plaats daarvan komt nummer 11, Ibrahim.
Koopmeiners. Wolfe. Pası Parot. Yine boşluk şansı var. Şimdi Poku'ya. Poku. Poku. Topu sakladı. Girdi içeri. Dışarı verdi pasını. Şut şansına izin vermediler. Şimdi bir şut daha. Muslera. İşte Abdülkerim çok iyi kesti yine. Ama bu arada offside bayrağı havada. Kaan Ayhan. Uzun gönderdi. Koopmeiners izin vermedi. Penetra. Van Bommel. İkinci yarıda biraz daha etkili bir AZ var. Umutlanmak istiyor onlar da tabii. Kerem Demirbay. Kerem topu sürüyor. Barış Alper'e verdi. Barış. Kerem. Boşluk arıyor Galatasaray. Morata. Alvaro Morata bir çalım. Sonrasında getiremedi. Parot. Bir koşu var. Atmadı oraya. Şimdi verdi. Son anda izin vermiyor Szalai. Jakobs. Barış Alper. Barış topu saklamak istedi. Kaptırıyor. Brahim. Brahim geriye verdi. Şimdi bir boşluk şansı var. Parot vurdu. Fark bire iniyor. AZ Alkmaar bu golle umutlanıyor.
Yani inanılmaz boşluk gerçekten.
Gescoord door AZ. Nummer 9, Peroud.
Kerem Demirbay. Barış Alper. Barış. Gabriel Sara. Yunus. Icardi. Icardi vurdu. Kendisini ve takımın 3. golüne çok yaklaşıyor ama kaleci izin vermedi. Gabriel Sara açtı ortasında. Morata var orada. Morata vurdu. Morata attı. Alvaro Morata atıyor. Galatasaray 3, AZ Alkmaar 1. Alvaro Morata çok iyi yükseldi, çok iyi vurdu. İşte tekrar tekrar ekrana geliyor gol. Gabriel Sara'nın ortası. Alvaro Morata. İspanyol çok iyi yükseldi. Bomboş. Penaltı noktasına yakın bir noktadan temiz bir kafa vuruşu.
Gescoord door Galatasaray. Nummer 7, Alvaro Morata.
Koopmeiners. Brahim topu saklıyor. Brahim top hala kendisinde, bir boşluk var önünde. Şimdi pasını verdi Parot. Döndürmediler. Orada riskli hareketler, neyse ki top Galatasaray'da kaldı. Barış Alper. Barış, Morata'nın koşusu var. Şimdi ona Morata aldı topu. Tekrar Barış'a. Barış Alper. Morata. <clears throat> Makuma girdi araya. Klas. Parot aldı döndü. Bir anda hızlandı ama Abdülkerim yine sildi süpürdü orayı. Barış Alper. Morata. Morata çalımını attı Morata ama Makuma biraz daha hızlıydı. Parot. Penetra. Tekrar Parot'a. Boşluk arıyor AZ Alkmaar. Şimdi sağ tarafta bir boşluk var ama Jakobs pas arasını kesiyor. Barış Alper. Barış. Bir anda hızını arttırdı. Destek var. Şimdi ona Jakobs'a. Jakobs baktı içeriye. Destek var. Barış Alper. Icardi vurdurmadılar. Van Bommel. Van Bommel topu saklıyor. Bir anda hızlandı. İçeriye kat etti. Büyük bir hata. Parot vurmak istedi. Kaan'dan seken top Muslera'da kalıyor. Bir uzun top. Morata çok iyi indirdi. Abdülkerim. Barış Alper. Alvaro Morata. Kerem Morata. Pas servisini çok iyi yapıyor Morata. Morata Icardi'ye. Icardi vurdurmadılar. Brahim.
Bir anda hızlandı Brahim. Çok iyi geçti Jakobs'u. Hızını konuşturuyor. Bir çalım daha, pası son anda Abdülkerim uzaklaştırıyor. Icardi'ye doğru. Icardi indirdi. Kerem. Barış Alper. Galatasaray geliyor. Barış top hala kendisinde. Döndü geriye Jakobs. Barış Alper. Barış bir çalım bir anda vites yükseltti. Morata var yanında. Vermedi ona. Geriye döndü. Demirbay, Barış Alper. Kaptırıyor. Brahim. Kontra şansı olur mu AZ için? Nokuma. Brahim yine aldı topu. Pası. Boşluk arıyor AZ Alkmaar. Klas. Verdi. Koopmeiners. Tekrar aldı. Şimdi Parot'a. Parot döndü bu sefer. Van Bommel. Şık hareketler. Van Bommel vurdu Muslera. Sonrasında top avuta çıkıyor.
Galatasaray maakt wissel. Van het veld, nummer 13, Salai.
İki takımda da oyuncu değişiklikleri oldu.
In plaats daarvan komt nummer 6, Davinson Sanchez.
Koopmeiners kenarda. Belic oyunda. Sanchez oyunda. Salah'ı kenarda. Yunus Akgün. Sanchez. Ortaya Icardi. Morata. Morata sağ tarafa Yunus. Galatasaray 4'ü geliyor. Yunus Morata'ya. Morata vurdu, savunmadan seken top kornere gidiyor. Orada Gabriel Sara da kenara geliyor. Mertens oyunda. Bir orta Yunus'tan yine Morata'ya. Bu sefer izin vermediler. Sanchez. Yunus. Bir çalım. Pas arasını kestiler maalesef. Makuma. Verdi pasını. Penetra. Götz. Klasie. Brahim yine aldı topu. Dakika 88, artık son anlar. İlk ayağı kazanmaya çok yakın Galatasaray. Gibbs. Pası Belic. Belic topu saklıyor. Temsilcimiz Galatasaray deplasmanda 3-1 kazanmaya çok yakın. Klasie. Brahim. Topu kaptırdı mı? Tekrar kaptı. Pası yerine geçmiyor ama offside bayrağı havada. Bu arada Jakobs da kenara geliyor. Jelert oyuna giriyor Galatasaray'da. Bir uzun top. Kim var orada? Icardi indirdi. Kerem. Barış Alper. Alvaro Morata. Çok iyi bir pas. Yine iyi anlaştılar. Icardi. Döndü Icardi. Mauro Icardi. Ve maçın son düdüğü geliyor. 4'e çok yaklaştı Galatasaray ama olmadı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.